Polonya, Rusya-Ukrayna savaşının başlamasından bu yana ilk kez savaşa dahil oldu. Ordu hava sahasını ihlal eden Rusya'ya ait insansız hava araçlarını düşürdü. Operasyonda NATO hava savunma sistemleri de devreye sokuldu.
Od razu po przejęciu władzy dokonaliśmy.
NATO üyesi Polonya, Rusya-Ukrayna savaşının başlamasından bu yana ilk kez Rus güçleriyle doğrudan karşı karşıya geldi. Polonya ordusu hava sahasını defalarca ihlal eden Rusya'ya ait insansız hava araçlarını vurdu. Polonya-Rusya hattında tansiyon yükseldi. Varşova hava sahasını ihlal eden Rus dronlarını düşürmek için kendisinin ve NATO'nun hava savunma sistemlerini harekete geçirdi. Radarlar ondan fazla nesneyi takip etti. Operasyona ilişkin son gelişmeleri kabine toplantısı öncesi Başbakanı Donald Tusk verdi.
Dzisiaj w nocy doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej, polskiej przestrzeni powietrznej przez dużą liczbę rosyjskich dronów. Te drony, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie, zostały zestrzelone.
Tusk, NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile sürekli iletişim halinde olduklarını söyledi.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie. Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Polonya Ordu Komutanlığı da Rus dronlarının sınır boyunca Polonya hava sahasını defalarca ihlal ettiğini ve tespit edilen ondan fazla İHA'nın etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Ukrayna sınırında yaşananlar için de evde kalma çağrısı yapıldı. Ardından operasyonların sonlandırıldığı duyuruldu. Polonya 2022'de Ukrayna'dan sapan bir Rus füzesinin topraklarına düşmesinden bu yana hava sahasına giren nesnelere karşı yüksek alarmda.